Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şeyler aldım. Onu göstereceğim. Arkada ne var lan arka? Arka iflas olmuş. Heh, arkadaşlar arkada bir şeyler var. Televizyon açık ama göstermiyor. Ha. Şöyle gidelim, şöyle. Arkadaşlar arkada televizyonu buradan gözüküyor. Oradan niye? Bak yine beyaz oldu ama var arkadaşlar. Elif çıkıyor. Ama kapatamadık. Neyse. Şimdi bir tane bir adet zımba teli aldım. Büyük almışım. Küçüğü de yokmuş. Benim zımbama denk, zımbama denk gelmiyor. Evet. Benim zımbama denk gelmeyen büyük bir zımba teli. Neyse. <laughs> Bay bay. Sonra bir geyikli kalem aldım. Evet arkadaşlar, geyikli bir tane kalem aldım. Çok tatlı ya. Tatlına bakar mısınız? Ama ben buradan parmağım basınca biraz zor oluyor ama neyse. Aşırı güzel. Şöyle tatlı bir kalem. A S M R. Evet arkadaşlar. Şu şekilde kalem aldım. A S M R. Evet arkadaşlar. Başı çıkıyor. Bunun sadece şey kafası çıkıyorsa süs de takabiliriz mi? Ama yok. Şöyle bir geyikli kalem aldım bu arada. Çok güzel yazıyor böyle böyle. Yazıma uygun. Sonra Allah, saçım. Saçımı tekrar toplayacağım. Bir adet Hello Kitty kalem aldım bu arada. Aşırı güzel. Çok güzel arkadaşlar. Hello Kitty'li bir kalem gördüğünüz gibi. Bunun ama bunun ucunu çıkartak bozulur bir şeyler oluyor. Bakın. Çıkmıyor. Neyse çıktığı kadar. Mesela bunu çok çıkarttınız, geri itmek isteseniz böyle gidiyor. Biraz zor itiliyor yani, kırılabiliyor. Bu çok hassas bir kalem. Çünkü çok hafif bakın. Yani bu kadar hafif, hafif ve hassas bir kalem. Böyle bir kalem aldım arkadaşlar. Arkasında silgi yok bu arada. Bu da çok güzel boyuyor. Yazım sesi çok iyi. Evet arkadaşlar. Bunu da küçük A S M R.
Çok A S M R olmuyor bunda. Bunu da koyuyoruz. Ve şöyle bir bant aldım. Umarım dolandırmaz. Zaten dolandırmazlar yani. O kadar da kötü bir yer değil. Çok iyi bir yer çünkü aldığım yer. Bantı ucunu bulmaya heh, buldum. Ama az gibi gözüküyor arkadaşlar. Aşırı az gibi gözüküyor. Bakın. Şöyle bir deneyelim mi nasıl oluyor? Bakalım. Yapışkanı var. Hmm. Kolay kopuyor. Değil mi? Şuraya yapıştıracağım. Buraya mı gözüküyor? Orası mı gözüküyor? Şuraya gözüküyor mu yapışıyorsa? Evet arkadaşlar, bayağı iyiymiş bu. Orada yapıştı kaldı. Oha, niye gözükmüyor? Kim ben or orada bir bant var ama arkadaşlar. Gerçekten var. Şimdi Allah bismillah. Örtü bozuldu. Örtü ya, seninle uğraşamayacağım. Örtü bak. Eşyaları gösteriyoruz. Bir adet bant. Evet, bunu çok az T L. Yani ucuz. Ay, konuşamadım. Neyse. Bant A S M R. Evet arkadaşlar. Yeter bence bu kadar A S M R. Şimdi tırmalı tırmalı. Ay, çok gıcık oldum. Evet. Buradan buraya itin diyor galiba. Yoksa yukarı iteceğiz değil mi? Oklar aşağı gösterdiğine göre yukarı iteceğiz. Şaka şaka. Aşağı iteceğiz. O kadar göstermişler. Kocaman kocaman. Bir sürü bir sürü. Aşağıda itilse iteceğiz yani. Hı. Hadi hadi hadi. Hadi lan. Hadi lan. Hadi öyle yaparsın aşk kaldı. Hadi ya. Ay. Arkadaşlar açılıyorsa. Ya açılsana bant. Tövbe tövbe. Zaten ana arkadaşlar boşuna çabalamışız da biz nereden başlayacağız bunu? Arkadaşlar işte çift taraflı bant diye buna denir. Çift taraflı bant yapışkan değildir. Evet arkadaşlar bakın. Bir yol oraya gidiyor, bir yol buraya gidiyor. İşte çift taraflı. Bir tarafı orada, bir tarafı orada olduğuna göre çift taraflı bant yani. Arkadaşlar çok garip bir şey oluyor şu an. Ben de anlamadım.
Ay arkadaşlar bir şey oluyor Allah. Ha. Şükür. Biz bunun için mi buradan buraya götürdüm be bant. Biraz sertmiş. Hı. Burayı kes. Aa. Ha. Bu arada çok hafif bir bantmış. Şöyle bir bant arkadaşlar. Bayağı yapışık kalmış. Takıyoruz bantın huzurunu bozmamak üzere. Taktık. Bu şekilde bir bant. Bakar mısınız? Bu bantımız da yandı. Ben yallah. Uçtu galiba. Evet arkadaşlar uçsun, boş verin. Ve en çok A S M R yapılan geliyor. Bant. Alfa, alf, al, bir şey ya. Alfa mı, alfa mı? Şey. Hemen A S M R. Evet. Güzel. Arkasından hızlı bir şekilde açıyoruz. Açar açmaz. Allah. Evet arkadaşlar, bu ok yönü aşağı gösterdiği için yukarı çıkacağız. Neyse. Daha deminki bant gibi ya. Arkadaşlar bu saçma bir bant. Neyse. Allah, ödüm patladı. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey. Evet arkadaşlar. Böyle bir bant bu da. Arka planda neyse. Arkadaşlar videomuz <coughs> buraya kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.